Play Store'da gezerken sol tarafta görmüş olduğunuz oyunların çakmaları sürekli karşıma çıkıyordu. Ve ben de kendime sorup duruyordum. Orijinali varken neden çakma olanı oynasın ki insanlar? Sırf bunu merak ettiğim için bu üç oyunun da çakmasını indirdim. Tabi çakma olanlar her zaman daha da kalitesiz olacaktır ama ne kadar kalitesiz? Her neyse, laf fazla uzatmadan videoya geçelim.
I love you, Harry.
Evet, o zaman ilk oyunumuz olan Poppy Playtime'ın çakması Korkunç Fabrika'yı oynayalım. Adamlar isim de bulamamış. İsme bak. Korkunç Fabrika. Çok mükemmel bir yükleme ekranı. Evet abi. Oha oha abi. Bana niye böyle reklamlar çıkıyor? Abi yok, Chapter iki indirmek istemiyorum ve oo, ben böyle bir hassasiyet görmedim. Ha. Abi direkt reklamı koy. Oo, ses efekti var, çok güzel. Ayak sesi var sadece. Oha, helikopterlerin rengine mi bakacağım gerçekten? Mor, yeşil, kırmızı, mavi, tamam. Şimdi orada mor vardı. Burada pembe var. Tamam, pembeye tıklamam gerekiyor galiba. Mor. Ee, hangi maviydi? Orada bir tane mavi vardı. Burada üç tane mavi var. Tamam. Şuna tıklayacağım. Aa yo, yeşildi. Pardon pardon. Oha! Ben yanlış girdim bu arada. Niye açıldı bu? Bu kadar çakma bir oyun olamaz. Ver abi. Abi bakayım bir elin kalitesine. Oo. Grab yazan ne? Bir şey değil galiba. Anlamadım tam. Heh, buradan gitmemiz gerekiyor. Of. Bak burada da reklam çıkarsa kendimi öldüreceğim. Ve niye burada su tabancası var abi? Lütfen reklam verme. Abi Huggy Wuggy'yi görmek istiyorum şu an. Ve bu ne abi? Bu ne? Tamamdır, şimdi buna tıkladıktan sonra elektrik gidecek değil mi?
Inko'yu duydun mu?
Abi reklam çıktı yine ya.
Canlı yayın ve video fikri.
Bak yamuk görüyor musunuz? Ta- tam noktaya doğru gitmiyor. Aa gitti lan, göt oldum. Bok gibi animasyonlar var ve ben niye sağ sol yaparak gidiyorum? Ya İlla buraya tutturmam lazım değil mi? Oha. Ha ben de burayı açmayı bekliyorum. Zaten bak kapının arkasından almışım. Görüyor musun? Böyle saçma bir oyun olamaz ve kaplumbağa gibi gidiyorum şu an. Niye abi?
One eternity later.
Tamam. Oldu mu?
Bak başka bir şey istemiyorum. Sadece şuraya gitmek istiyorum. Elim nerede görüyorsunuz değil mi? Oradan yürüyorum ben şu anda. Ah tamam oldu. Nereye gittiniz abi? Kapıyı da kapatmışlar. Allah belanızı versin sizin. Aa, aynen çok güzel. Işığı da vurmuşlar buraya. Abi yeter artık. Kol yamuk yemin ediyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Ya bırak, istemiyorum, istemiyorum. Facebook reklamı niye çıkıyor bana? Ne oldu? O ne oldu? Ben ne oluyor abi? Ben nereye geldim abi? Hani beni yaratık kovalaması gerekmiyor mu? Bu ne? Aşağıda niye hoverboardla adamlar geziyor? Ve neden selektör atıyorlar? Ekran kapanıp gidiyor. Aa, neyse. Aa, abi. Ben kesinlikle Poppy Playtime oyunu oynamıyorum. Tamam. Hala ölmedim. Tek başıma buraya kadar geldim. Ne zaman düşeceğim acaba? Bir bok olmadı ve uuu, elektro gitar ver bunu abi bana.
Birisiyle gece geç saatte sohbet etmek istersem ne yapmalıyım?
Ya hayır istemiyorum. Birisiyle gece geç saatte sohbet etmek istemiyorum.
Loza gelin.
Abi ortada oyun yok. Yemin ediyorum sadece reklam izleme oyunu ama. Bakın bir oyunda bu kadar reklam olması gerçekten hiç normal değil. Kısacası çok fazla reklam çıkıyor ve beş F P S. Her neyse lütfen ikinci oyunumuz olan Five Nights at Freddy's'in çakması bu kadar reklamlı olmasın. Evet, oyunun ismi burada da yazıyor. Five Nights at My Home. Böyle boktan bir isim olamaz ve bu ne abi? Bu ne gerçekten? Beni bunda nasıl korkutacaksın? Hemen başlayalım. Gece bir. Evet. Oyun kasıyor mu? Bana mı öyle geliyor yoksa? Ben kafamı döndüremiyorum. Oha. Sen ciddi olamazsın abi. Maskeyi böyle takıyorum. E sonra? Ha, koridor var. O kapıyı da kapatabiliyorum. Tamam. Işık yakamıyorum ama galiba. Hmm, kamera bir, kamera iki, kamera üç ve bir bok yapmıyor gerçekten. Ben nasıl göreceğim abi burayı? Şu an oyunda ne yapmam gerekiyor onu anlayamadım ama. Aa, sol taraf var bir de. Flashlight. Ee, şey. Kapıyı kapatmam mı gerekiyor acaba? Böyle kalitesiz bir oyundan korkmayı hiç düşünmüyorum. Büyük ihtimal öyle bir şey olmayacak da. İlk gece her zamanki gibi hiçbir şey olmayacaktır. Tamam, burası... Ee, aa, yer değiştirdi. O an geliyor. Bir dakika. Burada mı? Nerede abi? Az önce buradaydı.
Tamam, şu anda Cam ikide ama bir kişi mi var acaba, yoksa farklı karakterler de var mı acaba? Abi bir şey diyeyim mi? Oyunun parlaklığı hiç yok neredeyse. Hiçbir şey göremiyorum. Sadece ikide olduğunu görüyorum. Nerede şu an abi bu? Oo. Hayır, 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 hayır.
Suçlama beni.
Oo. Bu sefer kamera ikide değil. üçte de değil, dörtte de değil, birde de değil. O zaman burada mısın? Yo, hala aynı şekilde.
Ben mi sevmedim seni?
Diğeri gitmiş. Sadece burada var şu an. Kameradan bir tur daha bakacağım. dört boş, üç boş, iki boş, bir boş. Hiçbir yerde yok. Sadece burada. Oğlum ben niye bu oyundan korkuyorum? Ölürsem öyle bir söverim ki ondan sonra çıkarım. Bu da bok gibiydi. En azından reklam yoktu ama çok sıkıcıydı. Her neyse, son oyunumuz olan Granny'nin çakmasına geçelim. Bu arada bu oyunu daha önceden oynamıştım ama çok az oynadım. Yani neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. Evet abi, teyze bizi kaçırıyor. Oğlum biz bu kadar güçlü adamsak bu teyzeyi yıkardık biz. Burada sadece bir tane rakip yok. İki tane var. Bir tane de teyzenin kızı vardı. O da buradan çıkıyordu. Bir dakika dur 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 tamam. Bir dakika. Oo, oo. Tamam. Evet, o da geldi, tamam. İki kişiler. Ben şimdi yavaşça gitsem beni görür mü? Ee, buraya geliyor. Şimdi bu arkadaş nereye gitti? Hmm, diğer tarafa doğru gitmiş. Bu ne abi? Sigara mı bu? Fuse. Neydi lan bu? Bunun çıktığı yerde ne var? Ee, aa, bunu fırlatabiliyorduk değil mi? Tamam, bununla vurabiliyorum. Ama bir bok olmuyor diye biliyorum. Bir dakika, tamam, bu buradan gelecek. Biz diğer tarafa gideceğiz. Oo tamam, bu işe yarayabilir. Bunu atabilir miyim? Atmak istiyorum bunu. Ver bunu. Tamam. Bu işe yarayacaktır. Ağzınıza sıçtım sizin. Neredesiniz? Bir dakika. Aa gel lan, gel gel. Aa lan. Öl öl. Koyayım, niye işe yaramıyor? Abi kafasına dört el ateş ettim az önce. Niye ölmedi? Yok abi, işe yaramıyor bu oyunda silahlar ya. Gerçekten. Neyse ben teyzenin yanına gidiyorum. Burada teyze var. Teyze burada mısın? Teyze bir anda yandan çıkart. Anan. Bak yaşlısın diye anana sövmek istemiyorum ama bunu kafana fırlatsam ne olur? Teyze. Şşt. Gel buraya gel. Teyze gelmeden biz diğer odalara gidelim de yoksa teyze gelirse bize çok kötü şeyler yapar. Şimdi şurayı kapatalım.
Bu oyunların hassasiyeti çok değişik. Kaydırdıktan sonra otomatik kendi kendine kayıyor, böyle garip şeyler oluyor. Neyse. Bu odada bir mermi bulsam güzel olacak da. Mermi de bir boka yaramıyor ki, sıkamıyorum kafalarına. Teyze. Siktir git. Al ya bir bok olmuyor ki buna. Aa, aa! Bir bok yapamıyorum çünkü bunlara vuramıyorum. Bir şekilde vursam, teyzenin elindekini alsam nasıl olur acaba? Onu nasıl işlemiyor ya tabanca? Oo. Neredeyim ben? Bu ne? Aa, harbi mi diyorsun? Dur. Ne bu? Bunu at. Aa, tamam, silah yapabiliyorum. Ben yine arka bahçeye çıktım. Aa. Ama yok, burası farklı bir bahçe. Lan kaçayım lan. Aa, bura nere lan? Nere bura? Bu ne abi? Tamam, yerini buldum ben buranın. Şimdi bu silahın parçasını bir yerde bulup takmam lazım. Ben gidiyorum. Aa! Heh. Çok sıkıntı şu an var ya. Bu mu lan? Tamam. Body. Bu a abi bir tane daha mı lazım? Dur. Sadece iki tane olduğunu sanıyordum. Dur tamam tamam. Abi üç tane parça gerekiyor galiba silah için. Bu bir. Bu iki. Oo, balta burada. Bu arada bir şey diyeyim mi? M bin on dört lan bu. Bunun şeyini de ekleyince M bin on dört bu. Bu var ya, bu bayağı sert sıkar. Aha. Ben bütün silahları topladım abi. Bu sefer hiç şansınız yok. Harbi mi diyorsun? Uuu oğlum. Elimden kaçamayacaksınız. Bekleyin. Ana s**eyim, gelme. Ver lan bunu. Of, mermi var içinde. Gel buraya teyze. Teyze buraya gel. Teyze buraya gel. Anana pusu kurdum teyze, gel. Teyze. Tamamdır. İlk önce küçükten büyüğe gidelim değil mi? O küçük arkadaş haddini bildirelim. Gel buraya. Nişan alıyorum abi. İmkanı yok tutmamasını şu an. O diğer kız nerede şu an? Kız yok. Evet abi, teyzeye haddini bildirmeye gidiyorum şu an. Gel. Bu sefer öldün oğlum sen. Ama işe yaramıyor. Ya so böyle oyna. Çakma oyun indirirsen böyle olur tabi. Bak oyun o kadar çakma ki. Yok abi yani, o kadar bok gibi yani.